Bu video sizi kandırılmaktan kurtaracak ve lütfen dikkatlice dinleyin. Bir anlığına duralım ve dürüst olalım. Şunu söyle. Sen de yaşadın, değil mi? Yanındaki arkadaşınla o restorandan ya da belki sadece hayalini kurduğun o pahalı motosikletten bahsettin. Telefonun masanın üzerindeydi ve 5 dakika sonra o motosikletin reklamı sanki seni dinlemiş gibi Instagram'da önüne düştü. Tesadüf mü? Sakın kendini kandırma. Yıllardır süren bu korkunç oyun tesadüf değil. Dürüstçe soruyorum. Telefonun gerçekten bizi dinliyor mu? Bu bir komplo teorisi mi? Yoksa hepimizin göz ardı ettiği korkunç bir gerçek mi? Bugün bu videoda bu sır perdesini aralayacağız. Sizi dinleyen bir ajan yok ama durum çok daha kötü. Bugün size bu dinlenme durumunu kesin olarak ispatlayabileceğiniz o basit testi göstereceğim. Ayrıca bu durumu hemen şimdi durdurmanızı sağlayacak o gizli ayarlara da tek tek bakacağız. Bu video bittiğinde teknolojinin hayatımızdaki yerine bakış açın tamamen değişecek. Hazırsan başlayalım. İlk olarak yalanı ortaya çıkaralım. Hayır, kocaman bir şirket odasında kulaklık takmış bir adam sizi dinlemiyor. Mesele çok daha büyük ve çok daha sinsi. Sistemli hedefleme ve izinlerimiz. O indirdiğin ücretsiz uygulamaların neredeyse hepsi arka planda senden sessizce mikrofon izni ister. Neden bir fener uygulaması mikrofonuna erişmeli ki sence? Şimdi lafı bırakıp somut bir kanıtla yüzleşelim. Telefonun gerçekten arka planda bir dinleme mekanizmasını tetikleyip tetiklemediğini nasıl anlarsın? İşte o 5 dakikalık güvenlik testi. Hemen şimdi telefonunu yanına koy. Sessiz bir ortamda ol. Şimdi internette asla aratmayacaksın. Hakkında konuşmadığın, tamamen alakasız, uydurma bir üründen 5 dakika boyunca yüksek sesle ve duygusal bir şekilde bahset. Örneğin, bir Japon bahçe cücesi koleksiyonu yapmaya başlamalıyım. Konuşmayı bitir. Ertesi gün tüm sosyal medya akışlarını ve Google reklamlarını kontrol et. Eğer o mor dondurmalı scooter ile ilgili bir reklam görürsen, geçmiş olsun, dinleniyordun. Bu, algoritmanın seni yakaladığının net kanıtıdır. Panik yok. O telefonu camdan fırlatmadan önce seni dinleyen o sesi kısmayı öğreteceğim. İşte hemen şimdi telefonunun ayarlarında kapatman gereken 3 kritik nokta. 1. Mikrofon izinlerini temizle. Burası hayati Android kullanıcıları, ayarlar, uygulamalar, izin yöneticisi, mikrofon. Hiç burada gördüğünüz müzik çalar gibi mikrofonla ilgisi olmayan her uygulamanın iznini kapatın. iOS kullanıcıları, ayarlar, gizlilik ve güvenlik, mikrofon. Yine kamera veya not uygulaması dışındaki gereksiz tüm izinleri kapatın.
2. Sesli asistan kayıtlarını sil ve devre dışı bırak. Google Asistan veya Siri kullanıyorsan bu asistanlar seni daha iyi anlamak için ses kayıtlarını sunucularında tutar. Google hesabına gir, verileriniz ve gizlilik sekmesine gel ve web ve uygulama etkinliği altındaki ses kayıtlarının tutulmasını durdur ve geçmiş kayıtları temizle. Bu dinleme verilerinin depolanmasını engeller. Üçüncü, kişiselleştirilmiş reklam takibini durdur. Reklam devlerinin sizi takip etmesini durdurun. Ayarlarınızdan kişiselleştirilmiş reklamları sınırla veya reklam kimliğini sıfırla seçeneğini bul ve aktif hale getir. Bunu yaptığında uygulamalar seni takip etmeye devam etse de sana özel reklam gösteremez. Bu da dinlemenin ekonomik anlamını bitirir. Artık sadece bir kullanıcı değilsin, bilinçli bir dijital savaşçısın. Tabii bu söylediklerim tüm telefonlar için geçerli değil, sizi dinlemiyor da olabilirler, haklarını yememek lazım. Ama yine de telefonlar bunu yapabiliyor. Dinlenmiyor olmak senin hakkın. Bence sizi bilgilendirdiğim için bir abonelik ve beğeniyi hak ettim bence. Telefonunun kendisini dinlediğinden şüphelenen tüm sevdiklerinle, arkadaşlarınla hemen paylaş. Bu herkesin bilmesi gereken bir dijital güvenlik sırrıdır. Farkındalık hareketine katılmak için abone olmayı unutma. Kendine iyi bak ve güvende kal.